Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz canlar. Bugün sizlere kemik suyundan nohutlu arpa şehriyeli çorba tarifiyle geldim. Bir bardak kemik suyunu buzluktan çıkardım. Kemik suyunu ayrı bir tencerede erittim onu. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı arpa şehriyeyi hafifçe kavurdum. Çok hafif kavurdum arkadaşlar. Çünkü bir yemek kaşığı domates salçasıyla da kokusu çıkana kadar kavuracağız. Arkadaşlar iki videomu yanlışlıkla sildim ama size ayrıntısıyla anlatacağım inşallah. Kokusu çıkana kadar bir iki dakika kadar kavuruyoruz. Arkadaşlar ben tuz eklemedim. Benim domates salçamda tuz oranı birazcık fazla. Siz tuz oranını eklersiniz kendinize göre. iki yüz mililitrelik et suyu bardak, yani bir büyük su bardağı sıcak su ekledim. on dakika kadar orta ateşte pişirdim. Yumuşayıncaya kadar pişti. Ocağın altını kapattıktan sonra bir bardak haşlanmış nohudu ekliyoruz. Taze değirmen karabiberi de eklersek nefis olacaktır. Arkadaşlar bu kadar pratik bir çorba ve çok lezzetli. Kış aylarında sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olursanız bildirim ziline basıp yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı beklerim. Allah'a emanet olun. Hoş kalın.